Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bak Öykü ile beraber bugün.
Video.
Bak arkadaşlar formula girdik.
Evet.
Ne yapacakmışız sonra bakayım. Tekrar arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar Öykü size söyleyecek.
Ahmet abini Bursa'nın İstanbul'un da bıçaklamışlar karnından ölmüş arkadaşlar. Onun için gözümüzü siyah boyayacağız parmağımızla.
Ahmet Can arkadaşlar, bu Ahmet Kaya Trabzonspor'un annesi çok alıyor. Bıçaklanan İstanbul'da. Burası bütün herkes buraya böyle simsiyah boyuyorlar. Onun için arkadaşlar biz de boyayalım.
Hadi arkadaşlar.
Ahmet kardeşimize destek olalım. Annesi de bizim videomuzu izler, görür, beğenir. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.
Unutmayın, like atmayı unutmayın.
Bu videoda arkadaşlar çok kısa olacak. Şimdi arkadaşlar videomuzu çekip şimdi buralarımızı boyayalım siyah. Öyküyle. Nereye boyuyorsun siyah? Bunu. Tamam mı?
Aynı gözümüz.
Al boya bakayım siyah kız.
Dur alalım.
Çok bastır yani. Çok bastır boya.
Aldım ben arkadaşlar.
Beni boya diyorum beni. Sen buraya bu.
Gene kapat. Kapat. Bu gözümüzdü. Bu gözümüzdü.
Bu bak kapıya kim bakıyor? Bu göz bakıyor.
Gene kapat. Yuh gibi oldum.
Kameraya gözüksün. Biraz da boya boya devam et azıcık.
Aldı.
Aynen arkadaşlar o.
Önce suya aldı.
Sen ölçü deme. Annesi diyecek. Bırak.
Şimdi sen de ben şey yapıyorum. Hadi. Benim acım. Köpek şey gibi oldu.
Tamam tamam. Saçını da kaldır. Tokayı ne yaptın uzun tokayı? Sen atmıyorsun neden tokayı? Atarsın neden? Kaldır. Bunu yukarı kaldır. Kaşı kaşı yukarı kaldır. Yukarı indir şimdi. İndir indir devam et. Askere.
Büyük asker. Bak bakayım. Kapkara.
Arkadaşlar bakın onları kırmadık, gözümüzü siyah boyadık.
Otur şimdi çök. Arkana çek. Buraya otur otur. Bunun için arkadaşlar bak Ahmet için, Trabzon'daki arkadaşım için. Bak boyadık. Bak siyah arkadaşlar.
Dur bir tane daha bir şey yapacağım sana.
Bir tane ne yapacağım?
Bir şey yapacağım. Nokta yapacağım böyle.
Olmaz olmaz, kötü durur. Şimdi biteceğiz zaten, hadi. Gel şimdi çabuk gel çabuk hadi.
Arkadaşlar bakın.
Otur. Otur bak bakayım. Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar videolar gelecek. YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu çocuğumuzu da arkadaşlar Allah'tan rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Annesine de annesine Allah acil şifalar versin. Allah yardımcısı olsun.
Bakın kaşım da sıyıyor.
Allah yardım etsin.
Ben şimdi dur bakayım. Şuralarında böyle.
Allah'tan rahmet eylesin. Annesine de çok üzüldü valla. Sürekli ağlıyor valla Ahmet için.
Ya kardeşiyle hep video çekiyor.
Kardeşi yok. Kardeşi yok onun. Sen onu da Ahmet annesine de başı sağ olsun de.
Başı sağ olsun arkadaşlar.
Ahmet'in de Allah
Böyle karnında yaralar olmuş.
bir buna da Allah'tan tamam tamam kendi göbeği açmıyor dedim bugün.
Böyle böyle.
Baba ne diyecek buna? Sen diyecek. Böyle bitecek o.
Aa ben.
Hadi.
Hadi.
Bu ne de? Allah.
Kanala Allah korusun bizi. Bir de biz de bıçaklanmayalım.
Bir de bu ne? Ahmet kardeşimizi de Allah'tan rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Söyle bakayım onu bitirelim.
Ahmet kardeşimizin şeyi Allah rahmet olsun, Allah korusun. Bildiğin gibi Allah korusun.
Allah rahmet eylesin diyeceksin. Allah rahmet eylesin.
Allah
Rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin Allah.
Annesi.
Allah korusun bizi ya.
Böyle arkadaşlar.
Mezarlığı da çok uzak.
Aha. Böyle arkadaşlar onun için gözleri siyah boyadık. Onun için destek olalım. Böyle Ahmet'in annesine. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Parmağım boyandı. Bakın arkadaşlar. Simsiyah.
Ahmet'in arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Böyle otur buraya, basma direkt. Ben basacağım, bitireceğim hadi. Bas.
Böyle yap.
Sen bas. Ben düşürürüm.
Üzgün yap, üzgün üzgün. Böyle yap, gülmeden bak.